Selam arkadaşlar. Bugün yani evlat edineyim mi erkek çocuğu ister misiniz? Yani erkek evlat edineyim mi? Çünkü yani ya da mesela benim şu anlık arkadaşım yok. Bir arkadaş edineyim mi sizler? Soruyorum, edineyim mi arkadaş? Yani bir arkadaş edineyim mi? İster misiniz? Bilmiyorum arkadaş edinsem mi bilemedim. Bunu size sormak istiyorum. Yorumlara yazın. Bu video çok kısa olacak. Şimdi evimde ben değişiklikler yapmıştım. Onu göstereyim. Sanırım gösterdim de bilmiyorum. Gösterdim galiba. Her neyse. Evet, gösterdim arkadaşlar videomda. Evet arkadaşlar, yani evet edineyim mi? Bilmiyorum arkadaşlar, ben bilmiyorum. Belki bu kararımı siz yorumlara evet deseniz belki ben istemeyebilirim evet. Yorumlara yazın. Arkadaş edineyim yorumlara yazın. Evet, o şekilde. Bye bye. Bugün benim videom bu kadar. Hoşçakalın. Bye.